Herkese selam.
Selam.
Bugün Sapanca'ya gidiyoruz.
Sapanca'ya doğru yola çıktık. Hava bulutlu, yağmurlu gibi. Kamp yapmaya gidiyoruz.
Buz gibi, buz gibi.
Kamp ama glamping diye lüks kamp olarak geçiyor. Bakalım nasıl bir yer ve bu havada neler yapacağız biz de bilmiyoruz. 2 günlüğüne orada görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ve geldik.
Ve geldik. Merhabalar. Hava buz gibi, yağmur yağıyor. Şansımıza sıçalım. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Normalde yağmuru göstermiyordu ama inşallah durur.
Evet.
Dinimiz amin.
Evet gösterelim.
Çadırımızın adı Nasi. Nasi şöyle tabela gösteriyor. Buradan gidiyoruz.
Böyle. Nasıl? Evet. Devam edelim tatlım. İlk izlenimimi söylemek istiyorum. Bence çok güzel. Yani mekan çok güzel. Karşılama da çok güzeldi.
Aslında yağmurlu diye biraz üzüldük ama bence yağmurlu olması da güzel bir romantik hava kattı.
Burada bir keselim.
Her şey çok güzel başlamıştı.
Ama daha sonra boka sardı. Evet.
Böyle masamız var ıslak. <laughs>
<laughs> Bugün her şeyimiz ıslak. Barbekü.
Masa açılıyor. Oha çok ağırmış.
Bununla size burada neler yapacağım bir bilin.
Bir şey diyeceğim. O aldığımız tel buraya oluyor. <laughs>
Yok yok. Şu kendi teli varmış zaten. Ben yok diye almıştım ama varmış.
Biz mangal teli aldık ama fakir gibi bu barbekü. Mangal değil.
<laughs> Evet.
<laughs> Jacuzzi.
Buranın en önemli aleti.
<laughs> Jacuzzi'miz.
Jacuzzi'si. Güzel.
Ama jacuzzi'nin üstü açık.
Etrafını kapatmışlar. Üstü evet. Bizi bitirdiler yani. Yağmurda jacuzzi'ye gireceğim. Çok güzel ya, ben beğendim. Gerçekten.
Huzurlu, sessiz, sakin.
Bu da dışarıdan. Canım pardon, çarptım galiba. Bu da çadırımızın dışarıdan görüntüsü.
Şu ışıklar yanacak mı sence akşam olunca şu ışıklar? Hanımefendi kapıyı açar mısınız? Açtım açtım.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir ayakkabılık ve ilk yardım çantası galiba.
Evet.
Şurası açılıyor mu? Yok.
Ben de şunu göstereyim, klima. Kafama üflüyor sıcak sıcak. Uf, en güzel.
Minderler.
Der.
Bavul, çöp. <laughs>
Sağ taraf.
Kettle'ımız. İnşallah bunun içinde de kimse çamaşırını kaynatmaz. <laughs> Ocak var. Bu bizim aldığımız fakir mangal. <laughs>
Ne fakir lan, 100 lira verdik ona. Bir adet televizyon.
Şöminemiz. Şöminemizin içini doldurmuşlardı biz gelmeden. Nasıl yakılacağını da anlattılar ama şöyle.
Birazdan onu da yakacağım. Aynısı balkonda da var ama hiç böyle rahat binemiyor.
Bu daha büyük. Çünkü balkon dar. Pampas.
Kimmiş? Pampas mı?
Komodinimiz.
Aa merhaba. Nasılsınız? Burası da banyo. Gerçekten olağanüstü. Görüşürüz canım.
Bu kadar, 2 gün buradayız. Daha mangal yapma hayalimiz var. Jacuzziye gireceğiz. Şömineyi yakacağız.
Evet. Şu an gayet güzel oldu. Bu da ağzıma girdi ya. Bunu da aşağı takamıyor muyum ya ben? Adam dedi ki şurada bir jel var dedi. Sanırsam bu. Hiç acıma. Hepsini dök dedi, zaten dibinde kalmış. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatımda ilk defa şömine yakıyorum. Bakalım yakabilecek miyiz?
Mangal yapmak daha zor değil mi?
Mangal yakmak daha zor.
So what?
İnşallah her şey doğrudur. Benim dediğim pirzola ayarlıyorsun, köfte ve tavuk. Sanki başka ne varsa yani. Evet genç insanlar, şimdi size mangal nasıl yakılır onu göstereceğim. Evet. Nelerimiz var? Şen piliçten, yok er piliçten tavuk. Birer tek pirzola. Köfte. Nimetleri böyle yere attım ama çarpılacağız şimdi. Şimdik. Ha neydi? Çakmak. Tamam. Çakma aldık ama. Abi. Şuradan şöyle yapsak. Bu ne lan? Oğlum çok soğuk ya. Oğlum rüzgardan tutuşturamıyorum. Abi jel tutuşmuyor yemin ediyorum.
Sapanca Gölü. Bu da kan.
Merhaba canım.
Bu da yakamadı barbekü.
Sakin olur musun yakacağım. Yaklaşık 1,5 saatin sonunda mangalı bu soğuk havada yaktım. Canım bir içeri bakalım. Çekebilirsin. Yani közler güzel oldu. Arada birkaç tane siyah var. Normalde hiç siyah olmaması lazım. Zehirlenmeyin sonra. Bana ıslak mendil getirebileceğim mi acaba?
Şöminemiz yanıyor. Tabii ki.
Öf. Aman ya Rabbi, sesi duyuyorsunuz.
Tavukları en son atalım. Köfteleri atalım. Islak mendil yalan oldu herhalde. Saat 7. Hava tamamen karardı.
Yo, tamam. <laughs>
Nasıl ya? Bayağı karardı ya. Ha, tamam yani zifiri karanlık olmadı da karardı.
Kararmak üzere.
Yani köfteler oldu. Pirzolalar oldu sayılır. İki dilim bonfilemiz vardı. Onlar şu an bir tarafı pişti, diğer tarafını bekliyor. Pirzolalarımız oldu. Onları da alacağım. Sen şimdi bu tabakla beraber içeriye git. Bunları başka bir tabakta üstünü kapat, soğumasınlar. Çünkü daha et ve acuk tavuk gelecek. İkinci günümüze başladık. Gece buz gibiydi.
Klima vardı, çalışıyordu ama ısıtmaya yetmedi. Şömineyi de biraz açıkçası ben korktuğum için zehirleniriz diye yakmak istemedik gece uyurken. Birazcık üşüdük o yüzden. Şimdi Natırköy Seyir Terası diye bir yere gidiyoruz. Göl kenarında. Güzel bir yer gibi görünüyordu fotoğraflarda. Orada bir tatlı kahve yaparız. Kahvaltı yaptık çıkmadan. Yoldayız. Sipariş verdik. Latte ve çay. Tatlı da yiyecektik ama tatlı yokmuş.
Evet.
Kahvaltı saati olduğu için.
Beni üzdüler. Bir şurada sufle yiyecektik. Yiyemedik. Neyse, en azından manzaranın tadını çıkarıyoruz diyelim yani. Evet canım. Sanıyorum ki kahven geldi. Bir bakayım kahvenin içine. Üf, sana kalp yapmışlar.
Ay ay.
Benim kalbimi oraya koymuşlar. Bana da çay.
Manzarayı da çekseydin.
Çay. Çay bana. Çay bana.
Bu da rulo katın çakması.
Manzarayı mı çekeyim?
Çakma rulo kat.
Bakayım neymiş? Olabilir böyle şeyler. Çok geniş bir göl.
<laughs>
Nasıl bir gölse böyle bir göl mü olur?
Ay benim kahvem döküldü. Şuradan bir şeker.
Normalde şeker atmayan ben bu çaya şeker atmak zorunda kaldım yani.
Al canım çay kaşığı. Ya olmaz öyle al. Ay. <laughs> Çok var. Bir şey olmaz.
Ne yaptın Allah'ını seversen şimdi?
<laughs> İngilizler sütlü çay içiyor, bir şey olmaz.
Şimdi İngiliz'in de bacağına sıçacağım, göreceksin yani.
<laughs> Irkçılık yapma, niye öyle diyorsun?
Ya
Ya bir şey olmaz Kaan. Azıcık bir kahve geldi. Ne olacak, onun tadını değiştirme. Hafifletmiştir. Acı dedi ya. Acı demedin mi?
bu tövbe estağfurullahlık oldu şu anda.
Şunu sen de küçükken krakeri şöyle yapıyor muydun?
Yapıyordum. Ama hiç sigara içmedim yani.
<laughs>
Vay baban kemüne ya. Zaten içemiyordum iyice, tövbe estağfurullah oldu ya.
Arkadaşlar bir sürü UFO görüyor musunuz? Bakın. Bir sürü sırayla gelmişler.
Kaç saattir bir de oradalar.
İnanmıyorum, şu resmen UFO. Bu uzun yapmışlar ama bu sefer <laughs> UFO'ları yuvarlak değil.
Gerçek UFO. Orada tatlı yiyemedik. Şimdi Uğurlu Dükkan diye bir yer varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Orada yiyeceğiz tatlıyı.
Orada kahvaltı saati olduğu için tatlı çıkarmıyoruz şu an dediler. Araya bir konum sesi girdi. <laughs> Uğurlu dükkana geldik. Bombastik söyledik. Bombastik meşhurdur. Bekliyoruz.
Vallahi bravo.
Waffle'ımsı bir şey galiba. Waffle'ın altında kek olan versiyonu galiba.
Eyvallah. Canım bir yakından gösterirsen sevinirim. Ben göstereyim o zaman. Sen kıpraşma.
Peki masada şeker var mı? Var. Ama tatlı yiyeceğiz zaten. Şeker ne yapacağız ki? Şöyle ben bir çayımı içebilir miyim?
Çat diye telefon düşüyormuş.
<coughs>
Ha.
Ben başlıyorum.
Biz bir gömelim onu.
Bence bir tane yetermiş zaten değil mi? Kocaman.
Bilmiyorum, göreceğiz şimdi.
Ama hiç kek yok. Oo, bence çok harika ama yok be ne sıcağı.
Sıcak mı? Sıcak mı? Yok.
Bir de sıcakmış. Yok be ne sıcağı. Aa.
Soğuk.
Dondurma var zaten, nasıl?
Kek nerede?
İşte kek yok. Şurada. Çok güzel.
Ben şu an sadece çikolata ve muz yiyorum.
Ama benim gördüğüm farklıydı.
Oy.
Benim gördüğümde sanki daha uzundu. Çikolatası biraz daha yoğun olabilir ama çok cıvık.
Ve keke denk gelemedim ben.
Ben yedim. Sufleyi de andırıyor değil mi keki?
Galiba geldim. Brownie dedi ya zaten. Ama Allah var güzel. Yani çikolata seviyorsan.
Güzel güzel, beğendim. Çok güzel. Çikolatası kaliteli.
He. Zaten şu üçlü kombin. Çikolata, muz.
Yani ne yapsan güzel olur yani.
Aynen, çikolata, muz, çilek. Neyin üzerine koyarsan koy.
Keki ben şöyle düşündüm. Bütün halde düşündüm ama parçalı parçalı galiba altında.
Aynen, şey yok. Böyle kalıp şeklinde değil.
Hani kare bir kekin üstüne değil yani.
Aynen, parçalamışlar, öyle koymuşlar. Çorba olmuş altı.
Aslında ben düzeltiyorum şu an ilk söylediğimi. Parça parça koymamışlar. Küp küp kesmişler.
Tamam, o anlamda dedim ben parça diye.
He.
Tek bir parça değil.
Sağa sola dağıtmışlar. Aynen, ben ilk başta yerken böyle komple ufalamışlar diye düşündüm ama öyle değilmiş.
Yok. Ben o anladım. Ben anladım. Bir kişi bir tane asla yiyemez bence.
Bence de bir kişi zor yani.
Mümkün değil yani.
Bir tane yemesi. Şimdi Büyükada'ya gittim. Heybeliada'ya gittim.
Kıbrıs da ada bu arada. Oraya gittik yani. <laughs> Onu da say.
Senin yapacağın.
Gittiğimiz adaları sayacaksak eğer.
Ama çay da çok güzel ha. Bak bir önceki çaya bak, bir şuna bak. Kırmızı lan.
Bir önceki çay nasıl bilmiyorum. Ben çay içmedim ama.
Nerede lan kamera tut.
<laughs> Bak mesela genelde
Bak ben çok nadir çay beğenirim. Bu çok güzeldi.
hayır, bir de böyle mesela meşhur olan yerlerde bir süre sonra kalite düşer ya. Burası öyle yapmamış bence. Kalabalık olmasına rağmen hem servis hızlıydı hem de tatlı da gayet güzeldi. Çay da gayet güzeldi.
Bura yapmamış olabilir ama ikinci mekanı yapmış olabilir.
Bilmiyorum.
Şimdi Allah adamların günahını almayalım şimdi. Belki orası değildir de. Çek etrafı iyi çek, iyi. İyi çek ha. Evet, şu anda sahibi. İyi çek. Görüyoruz. Normalde biz jacuzziye girecektik ama jacuzzi'nin halini görüyorsunuz. Jacuzziye giremiyoruz. O yüzden burası bizim için bitmiştir. Videoyu şimdi bitirdik ve olayları dinliyoruz.
Uğurlu dükkanına geldikten sonra dün yaktığımız mangaldan dolayı jacuzzi kirlenmişti. Ben onu temizledim. Bayağı temizledim yani. Uğraştım yarım saat falan. Sonra doldurmaya başladım. Biraz dolunca suyun sapsarı, çamurlu olduğunu fark ettik. Sonra tesis sahibine yazdık. Neden böyle su geliyor diye. Ne söyledi? Sen konuştun. Anlat.
Vallahi ne dedi? 5 gündür falan dedi. Herhalde orada bir tesisatta arıza varmış. Tamir etmeye çalışıyorlarmış. Su ama öyle akıyormuş. Ondan sonra ben dedim ki yani zaten odanın bir tane özelliği var, o da jacuzzi. Yani biz jacuzzi'si için geldik buraya. Başkası ne için geldik? Yatak için gelmiş olamayız ya buraya yani. Ha evet.
Sapanca Grade 3M diye geçiyor Otel Z'de ama asıl tesisin adı 3 tane çadırın olduğu Sapanca Green Dome diye bir yer. Otel Z üzerinden buldum. Orası rezervasyon aldı. Daha sonra tesisle iletişime geçip size döneceğiz dedi. Daha sonra Quick Tatil diye bir yer yazdı WhatsApp'tan. Ödemeyi burası aldım. Quick Tatil'de aslında tesis sahibinin anlaşmalı olduğu başka bir acente. Aslında arada iki kişi var bizim tesis sahibine gelene kadar.
Ve hiçbiri sorumluluğu üstlenmedi. Bizim tek sorunumuz su da değil. Şöyle ilk gittiğimizde zaten Wi-Fi olmadığını söylediler. Onunla ilgili de bir çalışma varmış. Wi-Fi bağlantısı da yoktu. Daha sonra bir klima vardı. 30 dereceye ayarlamamıza rağmen gece zaten donduk. Yani uğurlu dükkandan sonra dönüşte bunları yaşayınca zaten direkt erkenden terk ettik. Normalde yarın sabah ya da işte bugün geceye doğru dönecektik. 2 gecelik kiralamıştık. Bir gece kaldık. Erkenden çıktık zaten ve zaten çok kabaydı tesis sahibi. Çok kaba davrandı. Ben olmasam belki kavga çıkacaktı.
Normalde beni bilirsiniz.
Asla alttan almadı. İade vermiyorum vesaire bilmem ne. Yani bilmiyorum, hiç güzel bitmedi. Güzel başlamıştı ama güzel bitmedi yani. O yüzden videoyu böyle kapatmak zorunda kaldık.
Evet.
Şu an eve yeni geldik. Öyle.
Aynen. İşte böyle saçma sapan bir...
Böyle bir talihsizlik yaşadık. Ama zaten Sapanca'ya bungalov, işte çadır tarzı yerlere gidenlerin çoğu zaten memnun değil.
Biz bir de normalde özellikle X bir yerden almayalım diye Otel Z'den aldık.
Aynen, dolandırılmamak için.
Ona rağmen yine dolandırıldık.
<laughs> Yani dolandırıldık gibi.
Tebrik ediyorum yani.
Ha, hakkını yemeyelim, bize şunu dedi, bir daha gelin başka bir gün.
Dediler.
Biz niye gelelim ki senin bu tavrından ve bu rezillikten sonra buraya? Bir daha niye gelelim yani?
Allah'ını seversen zaten ızdırap çekmişim ben orada.
Çok saçma.
Bir daha ikinciye niye geleyim ki oraya? İşte böyle saçma sapan bir sapanca anımız oldu. Bir daha gider miyim desen sorsan gitmem yani.
Tavsiye de etmiyoruz kesinlikle, gitmeyin yani.
Evet. Bu dolandırıcılık hikayemiz de burada son buldu.
<laughs> Son buldu.
<laughs> Oldu.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki gezimizde umarım
Bir sonraki dolandırılmamızda <laughs> görüşürüz artık.
<laughs> dolandırılmadan eve gelebiliriz. <laughs> Görüşürüz.
Öyle.